Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle taktik vereceğiz.
Arkadaşlar, soygun taktikleri. İpi şu an dün vermiştik ama dün az verebildik. Bugün kaç tane taktik veriyoruz?
Bir 5-6 tane verelim.
Tamam.
Oha. Arkadaşlar, dün verdik. Taktikleri Bok gibi biraz.
3. O zaman biraz işi ciddi yani.
Normalde iyi de arkadaşlar ama adamlar karşıda iyi geldi.
Birinci taktik. Aa, oğlum Barley elmasla.
Oha.
Birinci taktik. El Primo ve Brock.
Ve Fake de varmış.
Frank hiçbir şey yapmayacak.
Fake bok zaten. Abi Barley de bok zaten.
Oğlum ama Barley burada duvarlarda vurabiliyor vurabiliyor. Zehri biraz kalıyor.
Ha, doğru. Ayaz kalede şu an. Arkadaşlar, Ayaz kaleye vuruyor şu an beni.
Ya Barley.
Ayaz çullandı.
Ya Barley benim üstüme geldi ve Barley benim.
Fake daha koltuğu öldüremiyor abi.
Abi bizim Frank bok o zaman.
Harbiden.
Bak ben nasıl öldürüyorum gör abini. Franco. Şu Barley'e ulti bastım, adama bir tane mermi değdi sadece. Kanka, Barley'e ulti bastım. Barley'e sadece bir mermi değdi.
Yok, iki tane de yapayım. Ben yaptım zaten. Ya istersen bir geriye git, 2 saniye. Arkadaşlar şimdi. Lan Barley. Oha.
Oğlum koltuk şey. Biraz aç. Çok az aç. Çok az dedik oğlum. Hayvan öküz gibi açtı.
Arkadaşlar şimdi.
Ha ben burada.
Gördüğünüz gibi %0 yeneriz büyük ihtimalle.
Barleyler. Ya bizim Fenk oynayamıyor ya. Oğlum bizim Fenk oynayamıyor. Bizim Fenk'in eli ayağı tutmuyor.
Çok eğlenceli oldu. Arkadaşlar ben son vuruşta yapacağım.
Ve babam bam bam gümbem.
Tamam arkadaşlar, birinci taktiğimizi verdik. Erpin
Ve Brock. Oğlum hepinizden daha iyi oynamışım be. İkinci taktik.
Arkadaşlar ben pek Brock ismi alayım.
İkinci taktik. Biri
Ve
Ne?
Jesse.
Berry ve Jesse. Bakın şimdi izle. Efecan'ın başka bir hesaptan geldiği için bu hesabı kasıyoruz. O yüzden az karakter olabilir.
Evet arkadaşlar, diğer hesabım gitmişti.
Nereye gitti? <laughs> He, anladım ya. Onun gerçek hesabı yok oldu. Dünyadan silindi.
Arkadaşlar full dünyada silindi benim gerçekten.
<laughs> Oğlum biz Juju'yla gittiğimize göre ben içinden geçerim lan kalenin.
Abi ben de bizim kaleye taraf.
Abi bu arada bu kadar bir kalenin hasarını Juju verdi. Ve ben verdim. Lan Barley'e nasıl, Juju Barley'e nasıl öldü lan? Vur lan. Elsiz seni. Bak böyle oynanacak bu oyun. İki kişiyi de ben aldım lan.
Ben de bu oyunu.
Kanka ulti var, ultim var. Jesse'nin hiperi var mı sende?
Ee.
Keşke olsaydı.
Biz abimle bu oyunu.
Oğlum ben öyle bir gittim hasarı verdim ki. Yani benim şeylerim matematik olarak zehirliyor. 51.
Lan Juju onu öldürme.
Oğlum öyle ben gittim vallahi hasarımı verdim. Benim şeylerim zehirliyor. Oğlum ya tabletten oynamak güzel mi?
Güzel.
Ben beğenmiyorum ya tabletten oynamayı. Geldim. Adamın ağacını ettim. GG.
Kazandık ikinci taktiğimizde.
GG.
Jesse ile Berry'yle.
GG yine yıldız oyuncuyum. Tamam, benim de bronz 2.
Arkadaşlar yine hemen bro pesmanlıyım.
Benim yine bronz 2 oldu beri.
Nasıl? Nasıl? Nasıl?
Abi bu Brawl Pass'in gitmesine kaç gün ya?
Abi bakayım ben.
Abi 11 gün 2 saat ya.
Oha.
Arkadaşlar 2 dakika Berim'in emojilerini ayarlıyorum. Ve tamam. Ayarlı artık emoji.
Geçeriz o zaman.
İkinci, üçüncü taktik.
Sen yap sonra. Ben söyleyeyim, ben buraya geçerim.
Barley.
Bunun eğlenceli bu oğlan. Eğlenceli mi? Evet, ben annemde yüklü. Barley ve Shelly.
Usta Barley bak çok eski kostüm.
Biliyorum.
Bende bu var.
Ben
Biliyorum. 79 taş oldu.
Normalde 149 taş.
Yani 150 taş.
Milyon. 150 civarı bir şey.
Ay önce ben
Aha, melodi de var. Buraya melodiyi de koyacağız. Bir de ben ceza alacağım arkadaşlar. Hiper şarjlı.
Ben komutanım mermini de
Shelly var ya, Shelly'e çok dikkat edin. Hiperle.
Ne Shelly hiper mi? Ben öldüm ama. Ben de onu öldürdüm o da. Ayaz
Ya
Jesse var karşıda. Come
Ya burada tutmuyor ya.
Lan! Hiperli orada.
İki canım olsaydı.
Önce baksam.
Arkadaşlar ita akış tutturdum vallahi. Oğlum ya sen burada ne yapıyorsun 7 seviye Shelly'yle?
Ben bunu yapayım.
Sen burada bütün herkesi öldürecek mi?
Bu gece ben yapsam.
Oğlum bak Barley, Barley ustası abim bir kere öldü.
Söylüyor mu? Oo, uyuk.
Bu arada Melodi'ye dikkat edin, ağzınız eder.
Ya gitti.
Melody çok güçlü.
Bir bir aldı.
Abi.
Ayaz sen sizin markette Uno var mı? Aa, alttaki.
Yok.
Nasıl yok lan?
Onu videoda bu söylenir mi?
Tamam şaka yaptım. Alalım. Sağ
E, döv lan şu adamı Colt.
Abi.
Abi ben şuraya bir ulti basmışım.
Arkadaşlar iperi dolu. Aldım hocam. Abi. Abi. Abicim bizi başla. Ayaz öldük.
Abi ben gittim kalelerine hasar verdim.
Yes ölmedik. Gel. Gel. Gel gel.
Abi çocuğun videoda söylediği şeye bak ya. Sizin markette una var mı diyor çocuk. Niye soruyorsun lan?
Sordum altısı.
Bizim markette una yok.
Neden?
Kumbar var.
Ne?
<laughs>
Kaplumbağa lan.
Gözlüklü ninen, bıyıklı dedem.
Lan sen eşesi kap.
<laughs> Bak Barley ustası abin hepinizden daha iyi oynadı.
Kilit.
Yani bak ara Efe Barley ustasıysam yani kanka hepinizden daha iyi oynadıysam size yani tek diyeceğim size yuh ya yuh. O kadar Barley aldık yani. Bak. Bak winner.
Bu oyundan çıkan
Abi 11 kişi şey öldürmek nedir ya?
Ama senden daha iyi oynamışım. 6 ölmüşüm, 4 ölmüşüm. Barley'le bunu yapmak imkansız. Barley dünya birincisine bakayım mı beyler?
Olsa. Abone gelirse açarım.
Allah Ender'e niye açsınlar ya?
Gerçek yok.
Barley şeyine bakacağım. Dünya birincisine 2000 la.
Ama çok oyun.
Adamda usta Barley var. Al bak. Aa bak ünvanına bak adamın. Al bakalım.
Al bakayım. Alsana.
Al sana.
Alsana.
Hadi. Ay pardon ya. İkinci taktik Jesse. Jesse'yi koymasam.
Oğlum ben ikinci bölümdeyim.
Abi 8 bit.
Toplik. Ay, onu koyma. Ahmet. 50 yarısı neydi?
Pardon arkadaşlar, yanlış oldu.
25 mi?
Vuruyor ya, sıkılıyor.
İşte benden kaç tane koyacağımı söyle.
Bir tane Ahmet koydum.
Ahmet'i bana sar. O da bana. Watch, watch. Aa!
Oğlum Nita alsana.
Ben oynamak istiyorum galiba.
Allah Allah.
Nita sıradaki taktiğimiz Nita'yla Zik.
İyi oyna.
Yetek hadi. Yetek. Yetek. Şimdi Ahmet gitti ama o çok gitti.
Ben çok yorgunum. Tamam. Arkadaşlar Efecan'la hesapları değişmiş ya.
Çünkü ben 80 bitle çok iyi oynuyorum 8 bitle.
Yandı. Oha oğlum, 200 taşlı kostüm var.
Ne? Karşıda.
Evet. Küflü Mike.
Arkadaşlar kusura bakma.
Adamların
Doğru.
Ben de Nita mı diyeyim arkadaşlar?
Tamam. Abi ben öldürdüm onu.
Sen git hasarını ver ya.
Küflü Mike. Nita geliyor.
Bunlar biraz kaldı.
Ne ara öldürmüşler? Bizim de Ahmetlerimizden çok var.
Ben hep Ahmet bastım gebertim ya.
Aha. Tahmin ettiğim. Arkadaşlar evet.
İki tane okçu.
Oha!
Abi ya. Adamın Nita'sının seviyesi çok fazla yüksek.
Günümüzü toplayıp çıkacağım. Biraz sıkıldı yanımıza.
Abi Efe şu maçı hızlı bitirelim, telefonu istiyorum.
Basacağım ama sonra.
Ahmet'in
Arkadaşlar hemen şöyle yapıştır.
Ve kırdı.
Ve Yapa yapa boss'u yendim. Arkadaşlar kazandık.
Tamam artık alayım ben hesabı.
Ahmet abi.
Yok, param yok. Biraz çıkıyorum, param var. Şimdi sana.
500 kupa yaptık. Seni evde alçıldı. Hesapta artık kaç karakter oldu?
Böyle bir sapladım ya.
Dur.
Bir tane daha açılacak.
Süper hesaplarında bir para yapmak çok zor.
Ha, doğru. Colt.
Yani hiç kimse yapamadı.
Emre yüksel Colt al.
Bir para yapamadı.
Sıradaki taktik.
Ben de yaptım.
Colt ve 8 bit oğlum, sen çok iyi oynuyorsun ya.
Bir para yapmak zor ama ikinci
Zaten.
8 bit ve Colt.
Ya iklerim gitti.
Aynı Ricochet ve Colt. Bebe.
Ay dede, sen mi kapadın bizim ısığımızı?
Bize de Berry gelmiş tam takım olarak.
Ben şimdi mal gibi canımızı doldurmaz.
Doğru.
Ben Berry'i takip ediyorum, doldururuz.
Oğlum bize doğru Frank'eli geliyor.
Doldur doldur az doldur doldur.
Abicim sen Zaten adamın Niye saldırıyor?
La! Doldurmuyor bu arada. Doldur
Bu kadar çok mantıksız değil. Adamın karakteri kaymıyor, bize saldırıyor.
Hayır. Ben Colt'la o kadar iyi oynamam.
Yani sıkıntı yok ben. Ben hasarımı verdim bu arada. Kanka ben bu kadar hasarımı verdim, ona şükür et. Ya oğlum ya, Berry çok kötü oynuyor.
Abi tik geldi.
Abi bak, tik içimizden geçecek yoksa bizim yani. Mike da geldi. Ben Tiki, sen Mike'ı.
Mike'ı alamadım ben.
Ata.
Oha ya. İki saat.
Siz de ata.
Büyücü çalmışlar.
Eşek büyücü.
Ayaz taramalı tüfe.
Aras gidiyor büyücü, ona dua edelim.
Ayaz taramalı geliyor.
Şu duvarı kırabilir, vur. Vur o duvarı.
Ondan bir şey olmaz.
Tamam. Gerisi bende, gerisi bende.
Bye bye.
Ahmet koçuma.
Daha Ahmet koyacağız sonra.
Dıdı.
Abi, bu arada hiç kaçıncı taktiğimiz oldu bu? 5. Beşinci taktik. Verdik.
Arkadaşlar 5. taktiği yaptık.
Altıncı taktikteyiz.
Altıncı taktikteyiz. Ben hemen şöyle
Bu arada her maçı bekleyin arkadaşlar.
Okçu koymaya
Bekleyin. Arkadaşlar geri geldim. Annem mesaj yazdı.
Şu anda çok kostüm istemiyorum zaten. Biraz hesap iyi olsun, o zaman alırım.
Hangi kostüm alacaksın?
Şu an bir
Adam olun.
Zaten Ayaz'ı bilirsiniz. Videolar.
Ve görürsünüz hala Ayaz bir
19 abi.
Oğlum ben bir kasma seruneli bile yaptım. Ben bir kasıyorum oğlum. Kit ve Mac'te.
Arkadaşlar ben 80 bit takacağım.
Hemen yüksel.
Kaç seviye olsun önemli değil bence.
Bence de. Önemli değil.
Karakterimiz kalmadı.
Dur abi, bir elmas verelim, yok. Neyse boş ver abi.
Hadi.
Abi tak. Abi Efecan'ın 80 bitine kupa kasalım. Zaten 5. taktik max taktik.
Ahmet'imiz öldü.
Arada 5. taktikte bitiyor yani taktikler. Belki bugün yine 5 taktik daha çekebiliriz. Şu an Efecan'a yardım etmek için.
Tak. Bu böyle tekrar
Bunlar beni sinirlendiriyor. Biraz benden koyalım bir tane.
Ne oldu?
O da para çok kötü kazanacak.
Soygunu değiştirmeyi unuttuk.
Şah. Böyle toprak Bize
Hayır, hayır, onu demiyorum.
Arkadaşlar 2 dakika durun.
Arkadaşlar hemen başladık, yine maça geldik.
Bu arada bezenciler de sayılıyor diyecekken.
Geliyor, geliyor. Öldüm.
Abi tam adama attım, canım çok az.
Böyle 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 öldüm.
Ahmet bas, Ahmet, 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 Ahmet.
Ya oğlum arkadaşlar tam kalelerine basacakken ya. Ya oğlum ya onlar önde.
Burası 5 oluyor.
Hepsi Barley'in sayesinde yani.
Sonra okçu koymaya başladı.
Ayaz sen Squeak mi aldın?
Şimdi okçu
Evet.
Ne öyle?
Eşekler.
Kaleye bu kadar hasarı da ben verdim.
Bastı artık dedi.
Squeak'le.
Ondan saldıralım mı?
Seviyesi çok az. Canı.
Atarsa bize Aa!
Arkadaşlar seviyesi az.
Onlar da bize saldırırsa.
Selam koku.
Atlarını ettiler, gidebilir.
Ama güzel oynuyor.
Okçu bas, okçu, okçu.
Biraz çıkın, Ahmet'imiz öldü.
Bahar geldi. Al işte. Allah'ın belası. Nerede bu?
Aa, hayır. Ahmet gelmiyor. Gidelim.
Attım maçtan sonra sonlandıralım en iyisi. Sonra bir daha çekelim hızlıca. Oku. Onu. Ben valla okudum. Orada bot musunuz, robot musunuz diye şeyler yazıyordu.
Toprak hatırladığımı göre canımızı
Tamam adam. Arkadaşlar çevirebilir miyiz?
İmkansız, Barley geliyor kalemize.
Gel yanıma.
Ve Kit.
Yanıma çık da bir bakalım.
Kit beni kesti.
Bırak.
Şerefsiz Kit. Kit. Ve Frank. Lan dört canımız var.
Canları doluyor.
Abi
Çok az kaldı canım.
Abi bak Kit gelsin böyle ben bir atlayacağım.
Çevirebilir miyiz?
İmkansız. 4 canımız var. Hesapladığıma göre onların kalesinin canını 5 milyar kere götürmemiz lazım. Ve öldük. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Abone ve like atmayı unutmayınız.
Arkadaşlar bu Abone ve
Görüşürüz.